Milli Görüş lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın her geçen gün söylediklerinde ne kadar haklı olduğu anlaşılıyor. Milli Görüş lideri Erbakan, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a her seferinde eleştirilerde bulunuyordu. O dönem başbakan olan Erdoğan'ı da dış politika üzerinden uyarıyordu. Ancak Erbakan'ın bu uyarıları ne Erdoğan tarafından ne de o dönem Erdoğan'ın yanında yer alan arkadaşları tarafından anlaşıldı. Yıllar geçti, Erdoğan'ın bir dönem yol arkadaşlığını yapan Abdüllatif Şener, Erbakan'ın AKP için bunlar İsrail'e asker oldular derdi sözlerini hatırlattı. Şener, Erbakan söylediklerinde haklıymış dedi.
Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Günahtır bu yaptıkları işin vebalinin altından kalkamazlar. Bak Tayyip yarın hesap gününde neyle karşılaşacak duymadıysa duysun.
Yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir.
Biz Kur'an-ı Kerim'de Beni İsrail'in işinin gücünün ifsat olduğunu söylemedik mi? Sen niye bunları öğrenmedin? Niçin ecdadın yolunu bıraktın da onlara destek olmaya kalkıştın? Niçin Filistin'i kan gölüne çevirdin? Niçin camide küçücük çocuklar öldürdün? Akşamları televizyona bakarken gözünüzden yaş gelmiyor mu sizin ya?
Orta Doğu projesinin amaçları bellidir. Ve o amaçların içerisinde Türkiye'nin üstlendiği görev de bellidir.
Türkiye'de AKP'nin iş başında bulunmasıdır, onlara destek vermesidir. Eğer Türkiye'de milli görüş iş başında olsa bunlar akıllarından bile geçiremezlerdi Irak'a gelmeyi.
Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hayatı boyunca hak mücadelesi verdi.
Efendim benim hanım mesture, sevap terazisine koyarlar. Ben namazlarımı kılan bir insanım, sevap terazisine koyarlar. Ama sen Siyonizmi destekledin, İsrail'i destekledin. İsrail faizci kapitalist nizam ile yeryüzünün en zengin kıtası olan Afrika'yı en fakir ülke haline getirdi. 1 milyar insan 300 milyonunu ekmeksiz bıraktı. 100 milyon çocuğu açlıktan öldürdü. Sen bu zulmün ortağısın dendikleri zaman yarın günah sevap terazisi kurulduğunda mizanda nasıl kendisini kurtaracak?
Özellikle Büyük Orta Doğu Projesi'ni gittiği her yerde anlattı. Hatta o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a uyarılarda bulundu. Sadece Erdoğan'a değil, o dönem AK Parti'nin kurmaylarına da uyarılar yapıyordu. Ancak Erbakan'ın uyarılarını ne Erdoğan ne de kurmayları dinledi.
Günahtır bu yaptıkları işin vebalinin altından kalkamazlar. Bak Tayyip yarın hesap gününde neyle karşılaşacak duymadıysa duysun.
Erbakan Hoca rahmetli söylerdi.
Aradan yıllar geçti. Erbakan'ın ne kadar haklı olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Eski partili Abdüllatif Şener, Erbakan Hoca söylediklerinde haklıymış sözleriyle Erbakan'ın ne kadar öngörülü bir lider olduğunu hatırlattı.
Erbakan Hoca rahmetli Bana da söylemiştir, basın aracılığıyla da söylemiştir. Bunlar İsrail'e asker oldular demiştir. Çıkan sonuca bakıyorum, teşhisi o günden koymuş. O gün söyledikleri bugün doğru.
Dış politika üzerinden eleştirilerde bulunan Şener, İslam tarihinin en karanlık dönemi Erdoğan politikaları nedeniyle ortaya çıkmıştır dedi.
İslam dünyasının bu dönemde çektiği acıyı ne Moğol istilalarında çekmiştir İslam dünyası, ne Haçlı seferlerinde, Haçlı istilalarında çekmiştir. İslam tarihinin en karanlık dönemi bu Erdoğan politikaları nedeniyle ortaya çıkmıştır. Çünkü 1980'lerde Oded Yinon planı vardı İsrail'in. İsrail'in etrafındaki Müslüman ülkeler küçük parçalara bölünmelidir. İsrail emperyalist bir politika izlemelidir ve bu küçük parçalar üzerinde dominant güç olmalıdır diyor. Orta Doğu politikaları nedeniyle Türkiye ne kazandı diye bir hesap yapın. Bir de İsrail ne kazandı diye hesap yapın. Bir de İslam dünyası ne kaybetti diye bir hesap yapın. O zaman göreceksiniz ki gerçekten tam bir İsrail politikası bu. Erbakan Hoca rahmetli.
Ama sen Siyonizmi destekledin,
Milli Görüş lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı bir kez daha rahmet.